Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün bir oyun oynayacağız. Yani böyle bir güzel şey var. Ve en sevdiğim araba Tofaş. Ve iki arabayı seviyorum. BMW'yi de seviyorum. Yani. Evet. Bugün ne yapacağız? Bugün şöyle yapalım. Çölde biliyorsunuz oynayanlar var. Yani oynayacağız. Yani böyle ses gelirse kusura bakmayın, yani aldırmayın siz. O yüzden kısa bir video yapacağım arkadaşlar. Yani uzun yaparsam yani telefonum yavaşlıyor. Yani hiç şey yapmayın. Bakın benim arabama, çok güçlü. Bu kadar yeterli. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.